Bugünkü videomuzda Wolf Dog'dan bahsedeceğiz. Oğlum niye kaçıyorsun? Ben seni dövdüm mü, sövdüm mü? Yani şu ana ilk defa görüşüyoruz.
Daha ilk defa görüşüyoruz, dur. <laughs> Buyur yani.
Ama kıymetli abonelerimiz, izleyin Wolf Dog'ları. Bizim videomuzu izlemeyin. Zaten biz kötülüyoruz köpekleri, değil mi?
Evet.
Başka videoları izleyin. Sadece yürüyor köpek ve duruyor. Başka hiçbir şey yok. Olabiliyor. Bir de Türkiye'de Wolf Dog şu amaçla da kullanılıyor. Ee, kangalcılar alıyor Wolf Dog'u. Sen biliyor musun onları?
Yok.
Bilmiyor musun?
<laughs> Yok.
Oğlum sen YouTube hiç izlemiyorsun o zaman.
Yok abi. Şöyle bir geç de endamını görsünler ya.
Şöyle önden şöyle geçmen yeterli bizim için.
Ortamızdan. Endama bak ya.
Ha, o da köpek, bu da köpek.
Hı.
Doğaner bilmem ne mi? Doğan bilmem ne mi?
Büyük ihtimalle gördüm ben ufak bir kurt yavruda.
Öyle bir şey. Ufak. Ha, böyle cap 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 sakatat yedirip duruyor böyle.
Ha.
Samanlıktan kaldıramadım, samanı da zühtü.
Ay. Başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda Wolf Dog'dan bahsedeceğiz. Hazır mısın Ali'cim?
Evet. Hazırım abi.
Zaten Wolf Dog tecrübemiz de var. Üretimini yapmadık ama eğitimini bolca yaptık. Çok enteresan bir arkadaş. Değişik bir ırk. Hatta benim bir tane videom var. Önce olayı anlatayım. Bize bir tane Alfa diye köpek gelmişti o dönemde. Sonrasında başka köpekler de geldi de ben Alfa'nın olayını anlatayım. Belli bir yerden sonra bir kişi eğitiyor, iki kişi eğitiyor dedikten sonra artık biz köpekleri çevirmeye başlıyoruz. Yani Halil Hoca'nın eğittiği köpeği ben eğitiyorum, benim eğittiğim köpeği Murathan Hoca eğitiyor, Ahmet Hoca eğitiyor falan ki genelleştirme olsun. Köpek daha rahat adapte olabilsin ortama ve kişilere diye. Bir gün de Ahmet Hoca dedi ki bana, Alfa'yı Ahmet Hoca ve Ali Arı diye bir eğitmen arkadaşımız eğitiyordu. Can dedi, bugün de sen eğit dedi. <laughs> İyi dedim ben de. Normalde padon kapısına gidersin. Köpek seni görünce kanguru gibi zıplar. Aha biri beni dışarıya çıkarıyor diye. Ondan sonra çıkarırsın, eğitimini yaparsın. Yani sistem bu şekildedir. Gene padon kapısına gittim. Tabii beni bilmiyor. Arkada kanguru gibi zıplıyor. Kapıyı bir açtım. Bir baktı ben. Kaçtı padon sonuna. Oğlum niye kaçıyorsun? Ben seni dövdüm mü, sövdüm mü? Yani şu ana ilk defa görüşüyoruz.
Daha ilk defa görüşüyoruz, dur. <laughs>
Zor bela gittim, tasmasını taktım. Oradan götürdüm çadıra. Dedim bir alışsın bakayım. Doğradım elime salamı. Böyle bekliyorum dilenci gibi. Abi videoyu buraya koyayım üstüne. Bir hayvan bu kadar mı tedirgin olur? Allah'tan videoyu çekmişim kendime o sırada. Geliyor geliyor kaçıyor. Geliyor geliyor kaçıyor. Ama Ahmet Hoca ile takır takır hepsini yapıyor.
Değil mi?
Ali Ara'yla da yapıyordu mesela. Sen çalıştın mı onunla?
Çalıştım abi. Bir iki problemim vardı. Onları çözmek için benim Şeyime ihtiyaçları vardı. Pratik çözümlerime.
E, pratik çözümlerini çözmüşsündür zaten.
Yani.
Ben çok irrite olmuştum açıkçası köpekten.
Evet.
Ya dedim ne kadar gıcık bir hayvan. Neden kuyruk sürekli bacak arasında? Neden sürekli tedirgin? Sonrasında köpek görsel olarak mükemmel.
Tabii canım.
Dedim ki ulan harika köpek ya. Ulan dedim hatta üretsek mi diye bile düşündük.
Tabii tabii biz o ara bir düşündük.
Türkiye'de bir beyefendi vardı.
Evet, bir kişi üretiyordu o zaman.
Gür, Gürcan,
Evet, Gürcan Bey.
Gürcan'dı değil mi?
Gürcan da herhalde.
Gittik görüştük.
İstanbul'da.
Evet İstanbul'daydı. Dedik ondan köpek alalım. Yurt dışında insanlar bulduk. İşte Fransa'da, işte yurt dışında falan çok fazla üreticisi var.
Tabii tabii o Wolf, Wolf Dog'un zaten en böyle aslında güzel üretildiği yerlerden biri Çek Cumhuriyeti'ni saymazsak zaten Çekoslovakya.
İtalya'da var. Fransa'da var.
Fransa çok önde geliyormuş.
Evet.
Ki o Alfa da Fransa'dan gelme bir köpek.
O da Fransa mıydı?
Çok gerçi Fransa'dan gelmişti.
Çok güzeldi o da.
O beyefendiler Fransa'ya gidip geliyor, oradan iş yürütüyorlardı. Oradan alıp gelmişlerdi. Gerçekten çok güzel bir köpekti yani.
Tabii. İnsanı kendine aşık eden bir görseli var hayvanın.
Yani otur izle, hayvan yürürken bile köpekten farklı yürüyor.
Yalan yok.
Gerçekten kurt gibi yürüyor yani. <laughs>
Ama kıymetli abonelerimiz, izleyin Wolf Dog'ları. Bizim videomuzu izlemeyin. Zaten biz kötülüyoruz köpekleri değil mi?
Evet.
Başka videoları izleyin. Sadece yürüyor köpek ve duruyor. Başka hiçbir şey yok. Kuyruk bacak arasında. Kuyruğun bacak arasında olması demek sürekli hayvanın kendini güvensiz ve tedirgin hissettiği anlamına geliyor.
Evet.
Duruyor. Wolf Dog satan Instagram hesaplarına bakın. Üreticilere bakın. Ya da YouTube kanalını izleyin. Mesela ben bir tane YouTube kanalını izlemiştim. Adamın şahsi köpeği Wolf Dog. Yani sürekli adamla içli dışlı olması gereken müşterinin gördüğü köpek. Sürekli kuyruk bacak arasında. Sürekli bir tedirgin. Sürekli ister istemez korkudan kaynaklı bir agresyon söz konusu. Bu beni gerçekten e, irrite etti ve dedim ki ya ben bu köpekle uğraşamam dedim yani.
Evet, hatta şey yani e, söylemekte bir sakınca yok. Onlar arayıp haber verdi bana. Mesela Alfa'nın sahipleri eğitimle ilgili bir sıkıntı olmamasına rağmen insanların çok fazla çekinmesinden dolayı
İnsanlardan çekinmesinden dolayı.
insanlar Alfa'dan da çekinmiş.
Ha o da var.
Alfa Alfa'nın tabii
E tabii kurt abi, bu kocaman cüsse de var.
bir süre sonra artık başka bir yere sahiplendirmek zorunda da kalmışlar. Yani köpeğin korkak olması bir tarafa, etrafındaki insanlarla muhatap olması, onunla ilgilenebilecek insanı bulmak, bunların hepsi zorlaştığı için artık baş edememişler. Bir yere sahiplendirmek zorunda kalmışlar.
Peki Wolf Dog çok yaygın bir ırk değil. Ama görenin hayran olduğu bir ırk.
Evet.
Türkiye'de oldu da biri dedi ki hocam bizim Wolf Dog'umuz var dedi.
Tamam.
Daha önceki tecrübelerinden de kaynaklı alfayı falan da düşünebilirsin. Aklına ne geliyor? Nasıl bir köpek?
Aklıma ne geliyor? Şimdi problem çözebilmek ayrı bir şey. Bir şeyleri öğrenebilmek ayrı bir şey. Bunları bizim itaat dediğimiz kabın içerisine getirip bizimle uyumlu çalışmasını sağlamak ayrı bir şey. Yani bir canlısı zeki diye illa benim otur dediğimde otur anlaması ve yapması anlamına gelmiyor.
Tabii.
O yüzden benim aklıma gelen şey, aklıma geleni direkt öyle biri beni ararsa söylerim. Bu köpeğin itaatiyle ilgili istediğiniz şeylerin E, bir çizgisini hemen çizelim. Bu programa başlamadan bunu bir netleştirelim derim.
Evet.
Bu çocukla ilgili yapılabilecek çalışmalar çok sınırlı çalışmalar olacak. Aynı hani Presa Canario'da konuştuğumuz gibi, hatta ondan daha da kısıtlı olacak.
Olur mu canım? Allah taş eder. Presa Canario hakkında konuşanı şey yapıyoruz.
Ha, yani hatta Presa Canario'cular sevinsin biraz.
Aforoz ediyoruz.
Onlardan biraz daha da zorlayıcı bir köpek aslında.
Zorlayıcı köpek ama en baştaki sıkıntısı şu kıymetli abonelerimiz Wolf Dog'da. Hayvan bir anda kopabiliyor.
Evet.
Yani otur, yat, bekle. Bir anda gitti.
Hop puf gitti.
Oğlum nereye gittin? Hani ne duydun? Kokumu aldın. Bir anda hop telin diğer tarafında.
Firar. Evet. Ya biz şey diyoruz hani eğitimler sırasında normal ırklarla çalışırken köpek eğitimi hani birazcık bir ileri bir geri giden bir iştir.
Kendi kendine dönmeye başlıyor falan.
İki gün çok iyi çalışırsınız.
Evet.
Üçüncü gün köpeğin keyfi olmaz. İki hafta mükemmel olursunuz. O ikinci haftanın sonunda bir gün gelir, o iki hafta hiç çalışmamışsınız gibi davranırsınız.
Evet.
Wolf Dog'da günlük bazda yaşayabiliyorsunuz bunu.
Tabii.
<laughs> Eğitimden eğitime bir eğitim çok iyi, bir eğitim çok kötü olabiliyor direkt.
Aynen. Olabiliyor. Bir de Türkiye'de Wolf Dog şu amaçla da kullanılıyor. Ee, kangalcılar alıyor Wolf Dog'u. Sen biliyor musun onları?
Yok.
Bilmiyor musun?
<laughs> Yok.
Oğlum sen YouTube hiç izlemiyorsun o zaman.
Yok abi ya.
Abi kangalcılar alıyor Wolf Dog'u. Tamam mı?
Kangalla yüzleştiriyorlar böyle tellerin arkasına kadar.
Ha, yüzleştiriyor, hırlaştırıyorlar falan. Ondan sonra video kangal kurdu yiyecek mi?
Ha.
Kangal kurdu boğdu. Eğitim yardımcı malzemesi olarak mındar ediyorlar hayvanı yani.
<laughs> Çok iyiymiş abi ya. Yaratıcılık var.
Gerçekten abi dağdan kurt bulacak hali yok ya.
Tabii canım.
Gidiyor kaç para diyor Wolf Dog? Örnek veriyorum kırk bin lira. Al lan kırk bin lira diyor.
Al paran, ver benim köpeğimi.
Bakıyor hasbelkader altı yedi ay oluyor. Hadi diyor video çekim zamanı geldi diyor. Hadi kangal kurdu yedi. O böyle salakça şeylerle de karşılaşıyoruz çünkü bunu yapan adam salak. Irktan bağımsız olarak yapan adam geri zekalı. Ondan kaynaklı kıymetli aboneler.
Yani şimdi Fransa gene bu işte, şimdi bu Wolf Dog işine girince birçok farklı ülke birçok farklı şekilde üretiyor aslında. Amerika'ya gittiğiniz vakit Wolf Dog'ların boyutları aşırı büyüyor.
Çok yüksek, yükseliyor mesela.
Evet. Çok sert, çok kontrol edilemez. Bir şey öğretmek, otur yat bekle, bunlarla ilgili zaten hiçbir beklentisi kalmamış oluyor grubun. Sadece böyle bir ne derler hani afeti devran bahçemde dursun.
Bahçede bahçede dolansın yani.
Bahçeyi de zaten öyle bir düzenlemek zorunda kalıyorlar ki ben e, o Alfa'nın geldiği dönem bir araştırma yaptım. Hani acaba böyle bir işe girersek nasıl bir e, imkan sağlamamız lazım? İşte en son bir Amerika kanattığını gördük işte.
Hı.
E, Kanada tarafına doğru. Adam bir barınak hazırlamış abi. Sanki şey hapishane duvarı gibi. Duvarı yükseltmiş.
Evet.
Dikenli teller, onlar bunlar, köpeğin kulübesi böyle şey hani S ajanı gelse giremez. <laughs> Hani öyle bir e, en son kapalı bir alan yapmış.
Evet.
Hani her şeyini çok e, zorlamış.
Ya çok atletik köpekler ve gücünün farkında olan köpekler. Normal mesela mamayı verirsiniz Alman çoban köpeğine alır gider.
E, bu <clears throat>
Wolf Dog vuruyor böyle. Güm güm vuruyor böyle. Elinizde hissediyorsunuz bunu yani.
ben elime alıyordu ya.
Değil mi?
Arkadaşlar genelde elimle beraber mamayı alıyordu ya.
Aynen. Ağzını falan çok kullanan köpekler, güçlü köpekler yani.
Yani diyeceğim yani çok fazla hat var. Şimdi bazı hatlar var. Bu kadar sallıyoruz. Bizim çalış, çalışma imkanımız olmadı o hatlarla. Ee, bazı hatlar var gerçekten birazcık daha eğitilebilirliği yüksek.
Evet.
Yani bununla ilgili internette Türkiye'de bu videoyu bulamazsın. Tamam.
Abi ben de onu diyorum bak.
Ama yurt dışında var mesela. Nino'nun öğrencilerinden birisi de öyle mesela.
Abi olabilir.
Wolfdog çalıştırıyor kadın.
Türkiye'de varsa zaten biz Türkiye'ye çekiyoruz bu videoyu.
Hani bunu altına yazacaklar biliyorum, o yüzden bunu söylemeye çalışıyorum.
Türkiye'de varsa abi yazsınlar.
Bak şu video var, bakın bu köpek de Wolfdog değil mi diyecekler.
Abi adam Presa Kanaryo videosunun altına yorum yazmış.
Kanat bu çok önemli bir şey.
Pinci takmışlar köpeği. E, Türk mü? Değil.
Değil.
Türkiye'de var mı?
Yok.
Yok. E, sen yap o zaman, koy videoyu ben göreyim.
Tamam.
Yok.
Yok.
Wolfdog da öyle.
Wolfdog da öyle. Yani çok eğitilebilir bir hat var illaki.
Wolf Dog'da da bu var.
Ama burada yok. Biz buradaki tecrübeye dayanarak bu videoda bunları söylüyoruz.
Yani siz gider de İtalya'dan, Çekoslovakya'dan, Fransa'dan o hattı bulup alırsanız çok mutlu oluruz biz de.
Haberiniz olsun.
Sizin adınıza mutlu oluruz.
Tabii.
Türkiye'deki köpekler adına mutlu oluruz ama e, siz alacağınız zaten kaç tane Wolfdog üreticisi var? üç beş.
Sınırlı. Evet. Yani ben e, bilmiyorum, çok verimli geçmedi bugüne kadarki çalışmalarım.
Ondan alırsınız yani.
Çok sınırlı şeylerle ilgili oldu.
Evet. Yani dediğim gibi ben en çok o hayvanın o ürkekliği, tedirginliği beni irrite etti açıkçası. Yoksa hani salak köpeğe de bir şeyler öğretirsin.
Tabii tabii.
Yani köpeğin de gra- ha, ne kadar olursa olsun yani.
Ne kadar salak olursa olsun abi.
Sonuçta neyi geç öğrenir.
Geç öğrenir ama öğrenir.
İki haftada öğretemezsin, dört haftada öğretirsin. On komut öğretemezsin, altı komut öğretirsin. Ama öğretiyorsun, öğretiyorsun, öğretiyorsun. Pil bitti. Abi nereye gittin sen? Sıfır. O çok can sıkıcı. Bir de normal sokakta yürüyüşte. Mesela ben birkaç da şey gördüm. Köpek güzellik yarışmalarına falan çıkmış köpek.
Hı hı.
E orada da öyle hayvan abi.
Tabii tabii. Her yerde öyle.
Sürekli sürekli tedirgin.
Diken üstünde.
Yani hayvanı bir sosyalleştirememişler.
Sürekli diken üstünde abi.
Abi sen bu işin üreticisisin. Satmayacak mısın sen bu hayvanı? E bir zahmet bu işi yap yani.
Abi şöyle yani.
Ama sadece duruyor köpek. Bir tane kadın var yanında duruyor. Bir tane adam var yanında duruyor. İleri video, geri video, arkaya efekt. E bitti gitti.
Evet.
E bir de şu köpeğe bak.
Üzücü.
Bir daha gel abi.
Şöyle bir geç de endamını görsünler ya.
Şöyle önden şöyle geçmen yeterli bizim için.
O ortamızdan. Endama bak ya.
Aa, aa, bu da, bu da
Gel.
aa, o da köpek, bu da köpek şimdi. Wolf Dog'ları gömüyorduk.
Wolf Dog.
Ha.
Gel.
O okulda üç ay eğittim eğittim de giderken beni ısırdı ya.
Ya.
Isırıp gitti.
Bunu mikrofona söyler misin bir de?
Duymuşlardır ya.
Duymamışlardır. Bir daha söyle.
Abi üç ay duyuluyordur herhalde.
Ha, şimdi duyuluyordur.
üç ay okulda eğittim eğittim eğittim. Gider ayak tam sahipleriyle birlikte tam gidecekler. üç dakika sonra çıkacak. Isırdı beni, öyle gitti.
Sağ ol.
Şuramdan ısırdı, öyle gitti.
<laughs> Hak geçmesin.
Hadi.
Heh. Feridana.
Tamam.
Enerjisini atınca sakinledi.
Aferin sana. Aferin. Kıymetli abonelerimiz, bu arada bu arkadaşla satılık.
<laughs>
Hani derseniz ki ben de at gibi bir Belçika Malinois sahibi olmak istiyorum. Hem ailemle uyum içinde olsun, hem çok iyi eğitim alsın, hem şöyle boylu postlu olsun, hem rengi böyle olsun derseniz bu arkadaşı <laughs> bu arkadaşı verebiliriz size. Mikrofon fırlat.
Aa, pardon.
Yalnız o mikrofonu ısırır ha.
Hadi güle güle.
Tamam, tutuyorum o yüzden.
Hadi gel.
Hadi güle güle. Tamam.
Bay bay babacığım. Babacığım bay bay. Çek çek.
Gel gel.
Al dostum. Genetik yatkınlık,
Ya çok çekingenler.
çekingenlik, agresifliğe meyilli, gücünün farkında.
Abi, tabii ya, korku her zaman yanında agresyonu getiriyor köpek olunca söz konusu.
Getirir tabii ki.
Korku kaynaklı agresyon da bir köpekte çözmesi en zor agresyondur. Dominantlık olsa çok affedersin kırarsın boynuzunu, yoluna devam edersin.
Tabii.
Senden büyük ben varım. Eşşoğlu eşek otur yerine dersin.
Ama korktuğu için yapıyor.
Ama korktuğunda yaptığında bunu bir rehabilitasyon faktörü.
Ben mesela şey vardı ya, hatırlıyor musun? Bir tane Alman çoban köpeği çift vardı. Erkek dişi.
Ha ha.
Dişisi de öyleydi mesela.
Evet abi. Evet abi. Neydi onların adı?
Hem korkak.
Aztek İnka.
Ha, Aztekinka, evet.
Evet.
Erkeği iyiydi ama dişisi korktuğu için aşırı agresifti yani.
Yani şöyle bir de mesela onların bize gelme sebep, sebebini hatırlıyor musun sen?
E, hatırlamıyorum.
Ee, Aztek birini bir ufak kıtlamıştı.
Ha, dizini ısırmıştı falan değil mi?
Evet.
Doğru.
Onu da tetikleyen İnka'ydı mesela.
Tabii tabii.
<laughs> Aztek normalde tek başına çıktığı vakit beyefendi, centilmen bir adam.
Aynen.
İnka ile çıkınca biraz daha İnka onu tetikliyordu. Hani problem oydu. Hani korku kaynaklı olunca çözmesi gerçekten çok zorlaşıyor. Hani bu eğitimden çıkıp rehabilitasyon kısmına giriyor artık.
Tabii.
Çünkü köpek elinde olduğu, bilerek seçerek yaptığı bir davranış değil o artık o saatten sonra. İçgüdüsü olarak, refleks olarak daha doğrusu diyor ki bu canlı bana zarar verebilir, bunun benden uzak durması lazım.
Evet.
Benim elimde ne silah var, bir yere kaçamıyorum, başka bir şey yapamıyorum. En iyisi hırlayayım, havlayıp korkutmaya çalışayım, uzaklaştırmaya çalışayım.
Hırlayayım, havlayayım, ısırayım. Tabii.
Yapabiliyorsam ne âlâ diyor.
Evet. Son olarak kıymetli abonelerimiz, Wolf Dog'la alakalı olarak eğer Wolf Dog alacaksanız <clears throat> üreticiye gidin.
Evet.
Annesi babası Allah'tan Dogo Argentinolar gibi değil. Bunun adam akıllı üreticileri var.
Evet.
Anası babası nedir? Nasıl yavrular çıkıyor? Ona bir bakın. Ondan sonra yetiştirebileceğiniz kadar sosyal yetiştirin.
Hı hı.
Yalakadan bahsetmiyorum. Yani insan görsün, kedi köpek görsün. Eğitilmesini bir şekilde halledersiniz ama korkaklığı kırmamız gerekiyor. Ve üreticiye lütfen sorun.
Evet.
Annesi ne yapabiliyor, babası ne yapabiliyor?
Tabii canım. Yani bu bir miras sonuçta.
Bu önemli benim için yani.
Köpeğin eee, Yardıma, teşviğe, yönlendirmeye ne kadar açık olduğu annesinden babasından aldığı bir mene şey yani. Gerçek.
Geçen gün Instagram'da bir tane Wolfdog yavrusu gördüm. Bir tane beyefendi var. Doğa videoları çekiyor.
Aha.
Doğaner bilmem ne mi? Doğan bilmem ne mi?
Büyük ihtimalle gördüm ben ufak bir kurt yavruda.
Öyle bir şey. Ufak. Ha böyle cap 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 sakatat yedirip duruyor böyle.
Ha. Ha yok, o kadarını görmedim.
Mesela o beyefendi, adı gelmedi aklıma da. Şimdi o beyefendinin videolarını izleyin. O beyefendi ne yapmaya çalışıyor? Köpeğim sosyal olsun. Yani hayatına dahil etmeye çalışıyor.
Evet.
Ta ufacıkken ev, evine geldiği andan itibaren bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu köpeği yani gerçekten üzerine eğilmesi lazım. Çünkü hayvan zaten tedirgin, genetik bir aktarım var. Hele bir de siz ilgilenmezseniz bayağı büyük problemler yaşarsınız.
Geçmiş olsun.
O yüzden buna dikkat etmenizi ekstra ekstra öneriyorum. Ha, kangal sahibiyseniz de ondan edineyim de kangalımın karşısına çıkarıp kurt mu boğacak, kangal mı boğacak, dur şunun bir videosunu çekeyim diyorsanız da Allah belanızı versin.
Kesinlikle. <laughs>
Çoluğunuz da çocuğunuz da çıksın inşallah.
Gerçekten. Gerçekten öyle.
<laughs> Ne diyeyim abi ya?
<laughs> Abi denecek bir şey yok ya.
Neyse, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu videoyu da beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Destek olun bize, saygılar.
Like.
Görüşmek üzere. Like, like, like.
<laughs>